Herkese tekrardan merhaba. Yine Bitcoin çıkışlarına devam ederken maalesef ki altcoin'lerde hala milleti bezdirmeye devam ediyor. Gelin hep birlikte hemen grafiklerimize bir göz atalım. Neler gerçekleşiyor grafiklerimizde. Öncelikle DXY Amerikan Dolar Endeks'inle başlayalım. Burada çizmiş olduğumuz bir direnç noktamız vardı. En son bu direnç noktamızı kırdı. Sonrasında da baktığımız zaman tekrardan aşağıya doğru bir düzeltmesini verdiğini görüyoruz. Yine günlük zaman aralığında bu bölgeyi incelediğimiz zaman daha önce çizmiş olduğumuz şu yeşil çizgili trendimizin artık kırıldığını ve şu noktada 107 noktasının da artık bize verdiği son dibinde aşağı doğru kırıldığını görüyoruz. Bundan sonra DXY'de de yavaş yavaş aşağıya doğru düzeltmeler görmemiz daha olası olacak. Yine Amerika 10 yıllık devlet tahvili getirileri vardı. Onda da yine bir önceki çizmiş olduğumuz direncimiz kırılmış. Sonrasında bir testte tekrar yukarı doğru yükselişini devam ettiriyordu. Yine bu noktada beyaz bir trendimiz vardı. Şu an baktığımız zaman bu trendimizi de aşağıya doğru kırıp bir önceki direnç olarak çalışan bölgemizin tekrardan destek olarak çalışıp yukarı doğru bir tepki aldığını görüyoruz. Bundan sonra muhtemelen bu destek bölgemizi kırarak aşağıya doğru düşüşlerini bekleyeceğiz. Yine bunun da olası aşağıya doğru düşüşleri Bitcoin için pozitif yönlü bilgi olarak değerlendiriyoruz. Bir de piyasadaki bize likiditeyi gösteren M2 global grafiğimiz vardı. Yine o da hala 0.35 bölgesini bir türlü kırmayı başaramadı. Şu anda baktığımız zaman da 0.20 bölgesine kadar bir düzeltmenin içerisinde olduğunu görüyoruz. Yine olası yükselişlerde bu bölgenin kırılmasıyla birlikte kriptolara daha fazla bir likiditenin gireceğini bekliyoruz. Diğer en önemli verilerden biri de bizim için Bitcoin dominansıydı. Bitcoin dominansı da aşağıya doğru gelen trendini kırmıştı. Yukarı doğru çıkışını sürdürmeye devam ederse eğer ki altcoin'lerdeki düşüşlerin, düzeltmelerin daha da ağırlaştığını görebiliyorduk. Tabii şu anda bu günlük grafiğimizde tekrardan aşağıya doğru bir düzeltmesini başaracak mı? Yine onu da grafiklerimizde takip etmeye devam edeceğiz. Özellikle şu yeşil trendini aşağıya doğru kırması bizim için Bitcoin dominansında biraz daha düşüşlerin sertleşmesini görebiliriz. Yine Bitcoin haftalık grafiğimize baktığımız zaman hemen elimizdeki indikatörlerle incelemeye başlayalım. Öncelikle P-Cycle Top indikatörü vardı. Bitcoin'deki tepe noktaları bize iyi bir şekilde vermişti. Yine ona baktığımız zaman şu anda henüz bize tepenin gelmediğini gösteriyor. Yine içerisindeki çizgilere baktığımız zaman 350 ve 111 günlük bize verdiğine bakarsak henüz daha o bölgelere kadar bir çıkışın gerçekleşmediğini, genelde de o bölgelerin biraz daha özellikle turuncu ve kırmızı kesiştikten sonra biraz daha yukarı çıktıktan sonra bir tepe noktasının yandığını görüyoruz. Yine o tepe noktasının yanması için en azından 145 gibi bir bölgenin yukarı doğru geçilmesinin gerektiğini görüyoruz bu grafiğimizde. Tabi ileriki günlerde tekrardan bu yeşil olan çizgimizin aşağıya doğru boynunu bükmesi de mümkün olacaktır. Tabi onu da grafiklerimizde haftalık olarak takip etmeye devam edeceğiz. Yine diğer bir indikatörümüz Süper Trend vardı. Daha önceki rally'yi de bize güzel bir şekilde vermişti. Yine ona da baktığımız zaman şu anda Bitcoin'de haftalık grafiğinde hala bir sat yapmadığını, 15.000'den beri bir alın içerisinde olduğunu görüyoruz. Yine grafiğimizi günlük zaman aralığına alırsak eğer ki sadece şu noktada bir sat yaptığını ve sonradan tekrardan şu anda bir al verdiğini görüyoruz. Şu anda Bitcoin için haftalık ve günlükte indikatörlerle bir olumsuz yapı gözükmüyor. Yine diğer bir indikatörümüz olan Glassnode'un Super. Yine bunu da daha önce de yaptığımız analizlerde genelde bu aşağıda kırmızı çizgi yaktığı zaman Bitcoin'in yapacağı tepeden bir önceki tepelerde kırmızı çizgi yaktığını görüyoruz. Sonrasında son tepe gelip aşağıya doğru düzeltmelerin geldiğini görüyoruz. Yine bizim için de bu noktada bir kırmızının yandığını ve bu tepeden sonra gerçekleşecek olan son tepesinde de muhtemelen son bir yükseliş dalgası gerçekleşmiş olabilir. Yine onu da grafiklerimizde takip etmeye devam ediyoruz. Yine half trend indikatörümüz vardı. Half trend indikatörümüzü de incelediğimiz zaman onun da hala şu anda mavide aldı olduğunu görüyoruz haftalık grafikte. Yine günlüğe alarak incelemeye devam edelim. Yine o da süper trend benzeri bir indikatörümüzdü. Yine o bölgede, şu bölgede bize bir sat verdi ve tekrardan 94.000 bölgesinden yukarı doğru bir al verdiğini ve henüz daha bir sat vermediğini, alda devam ettiğini görüyoruz half trend indikatöründe. Yine meşhur indikatörlerimiz olan MACD indikatörüne de baktığımız zaman MACD indikatörümüzde de şu bölgede bize bir sat vermişti ve aşağıya doğru bir düzeltmesini verdikten sonra tekrardan bu bölgeden yukarı doğru bir al vermişti. Şu anda da hala al bölgesinde devam ediyor. Mavinin kırmızıyı kesişimi aşağıya doğru eğer ki mavi kırmızıyı keserse Bitcoin'de de düşüşlerin gerçekleşmesi yakın olacak. Şu anda bu şekilde MACD'yi de takip ediyoruz.
RSI indikatörümüz için de negatif uyumsuzluklar yine hala devam ediyor. Bu şekilde bunu da göz ardı etmeden tekrardan takip edeceğiz. Olası yükselişlerde stop noktalarımızı ayarlamak için bizim için bir uyarı niteliği taşımakta RSI indikatörümüz. Yine Elliott dalgalarıyla yapmış olduğumuz sayımımızda şu an burada 3. dalganın bitmiş olduğunu ve 4. dalga düzeltmesinin de bu bölgede gerçekleşmiş olma ihtimalinin yüksek olduğu üzerine şu anda da tekrardan bir 5. dalgaya doğru çıkışını gerçekleştirdiğini düşünüyorduk. Yine 5. dalgayı da hedef olarak Fibonacci oranlarından yararlanacak olsak muhtemel hedefinin yaklaşık olarak 1.618 civarlarına kadar yükselmesini bekliyoruz. O da yaklaşık 120.000 civarlarını bize gösteriyor. Yine bu şekilde de Elliott dalgalarıyla da grafiğimizi takip etmeye devam ediyoruz. En son yaptığımız 4 saatlik analizimizde de bu bölgede bir üçüncü dalganın gerçekleşmesini bekliyorduk. Şu anda da baktığımız zaman hala da düzeltme aralığının içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu noktada bize bir ABC ile mi verecek yoksa 1, 2, 3, 4, 5 ile bir itki dalgası olarak mı verecek 3. dalgayı? Onu yine takip etmeye devam ediyoruz. Muhtemelen sarıyla gösterdiğimiz gibi şunu sileyim, bu ikinci dalganın düzeltmesi kafamızı karıştırmasın. Şurada bize 1 verdiğini ve ABC ile 2'yi verdiğini, tekrardan 3. dalganın artık bu stop olarak belirttiğimiz noktada 3. dalganın başladığını düşünüyorduk. Yine aynı zamanda yanılırsak da 99.460'ın bizim için işlemden çıkış noktası olarak belirlemiştik. Yine bu noktada baktığımız zaman şurada gerçekleşecek olan yapının biraz daha bir uzatma haline geldiğini, yani bu ABC'nin içerisinde daha karmaşık düzeltme yapıları olan bu şekilde ABCD ile düzeltme yaptığını söyleyebiliriz. Bu bölgede de muhtemelen E'nin bitmesi mümkün. Yine bu noktadaki birinci dalgasını, yani 1, 2, tekrardan 3, 4, 5 ya da burası bir B dalgası olarak kalıp bir C ile tekrardan bize 3. dalgayı vermesini bekleyeceğiz Bitcoin'in. Yine grafiğimizi de bu şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.